Merhaba, İlk-Can Tuhafiye'nin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgüde sökme tekniği nasıl yapılır onu anlatacağım. Bunun için ben size 31 ilmek üzerinden 6 numara şiş kullanarak Alize Maxi ile ördüğüm bu parça üzerinden göstereceğim sökme işlemini. Bunu ben ördüm, önceden hazırladım. Alt kısmında, başlangıç kısmında yapacağımız püf noktasında bunun detayı. Onun için hemen vakit kaybetmeden başlayayım. 31 ilmek üzerinden size göstereyim. Bu sökülmek üzere, diğer tarafta beklesin bizi. Evet, 31 ilmek üzerinden bunu başladım. Bir diş haroşamı ördüm. Ondan sonra bunu ben 3 kesip bir ilmek bırakmayı düşündüğüm için o şekilde alttan başlangıç kısmından da kilitleme işlemini yapacağım. Şimdi bunun için gene 31 ilmek üzerinden başladım bunu da ve 3 ilmeğimi normal haroşa örerek başlıyorum ve bir tane doluyorum ve burada kilitleme işlemimi yapıyorum. Buradaki kilitleme işlemimi yapıyorum. Bu şekilde ve bu ilmeğimi de örüyorum. Bununla birlikte tekrar sayıyorum. 1, 2 ve 3. Ondan sonra tekrar dolamamı yapıyorum. Dolamayı yaptıktan sonra tekrar kilitleme işlemimi yapıyorum. Bu şekilde onu da örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar doluyorum. Doladıktan sonra kilitleme işlemimi yapıyorum. Bu şekilde arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden geçiriyorum ve onu da örüyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde tekrar dolamamı yapıyorum ve kilitleme işlemimi yapıyorum. Doluyorum ve örüyorum. 1, 2, 3. Ördüm. Tekrar doluyorum ve kilitleme işlemimi yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi örüyorum. Doluyorum. Kilitliyorum.
1, 2, 3. Doluyorum. Kilitliyorum ve kalan son 3 ilmeğimi de örüyorum. Ondan sonra bu doladıklarımızla beraber hepsini haroşa olarak örüyoruz. Artırmalarımızı yapıyoruz ki 31 ilmeğimiz kaybolmasın diye. Bunu istediğimiz ölçüde sıra sayısında örüyoruz. Her ne öreceksek benim burada ördüğüm gibi, şurada gösterdiğim gibi. Şimdi burada bunu ben 3 ilmekte bir sökeceğim için başta önce 3 ilmek, yani ona göre de ayarlıyoruz zaten. Başta ve sonda aynı ilmek sayısının kalması lazım. Atkılarda, etollerde falan o güzel durur tabii ki. Yani bir tarafta 4 tane, bir tarafta 3 tane kalması güzel olmaz. Şimdi bunu hemen sökmeye başlıyorum bu parçamı. Ve burada o kilitlemeyi yaptığımız için onu da hemen göstereyim. Bu kilitlemeyi ilk başta yaptığımız için o bıraktıklarımız burada kalacak ve örgümüzün sökülmemesini sağlayacak. Şimdi başlıyoruz kesme işlemimize. Yani ipliklerimizi artık kaydırma işlemimize. Şimdi 1, 2, 3 tane örüyorum. Ondan sonra bir taneyi şişten bırakıyorum. Ve bu son üçüncü ördüğümüz ilmeğimizi bir tane daha örüyorum ki bu bıraktığımız ilmeğin kasmasın burası. Hani ilmeğimizi uzatmış oluyoruz. Burada tekrar 1, 2, 3 tane örüyorum. Ondan sonra hatta bırakmadan önce burayı örelim ki unutmayalım. Bir tane daha örüyorum ve önündekini bırakıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane örüyorum. Üçüncüyü tekrar örüyorum ve onun önündekini bırakıyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane örüyorum. Üçüncü ilmeğimi, buradaki üçüncü ilmeğimi tekrar örüyorum ve önündekini bırakıyorum.
Tekrar 1, 2, 3 tane örüyorum. Üçüncüyü tekrar örüyorum ve önündekini bırakıyorum. Tekrar 1, 2, 3, üçüncüyü tekrar örüyorum ve onun önündekini bırakıyorum. 1, 2, 3, üçüncüyü tekrar örüyorum. Önündekini bırakıyorum. Burada son kalan 3 ilmeğimi de örüyorum. Ve burada gördüğünüz gibi başta da sonda da 3 ilmek kaldı. Şimdi burayı artık örerek kesiyorum. Bu şekilde örerek kesiyorum. Çift alarak da kesebilirsiniz. Benim gibi örerek de kesebilirsiniz. O size kalmış artık. Bunu bir ör bir bırak da yapabilirsiniz. Düz ilmeklerle örüp, düz örgü örüp o zaman yazlık bluzlarda çok güzel de bir hoşluk katacaktır. Şöyle kasmadan, zaten orada bir ilmek ördüğümüz için, bir ilmeği iki kez ördüğümüz için o ara mesafeyi kapatacaktır o. Evet, ilmeklerimi kapatıyorum. Çok güzel bir tekniktir bu da. Bıraktığım ilmek sökülmeye başladı bile aşağıdan. Ben burayı kapatırken. Tabii ki ben bunu sırf size göstermek için ördüm. Büyük parça bir şey başlamadım. Atkı örecekseniz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz dediğim gibi. Atkının ucuna püsküller takabilirsiniz. Örümcekler yapabilirsiniz. Artık hayal gücünüzü kullanırsınız orada. Evet. Kapattım ilmeklerimi. Ve buradan kalan ipimi de geçiriyorum şuradan. Şöyle. Ondan sonra şimdi burada örgümüzü sökmeye başlıyoruz. Bıraktığımız yerlerden bu şekilde örgümüzü söküyoruz.
En zevkli kısmıdır bu bölümü. Bakın işte size çok güzel bir model oldu bu. Bereler de yapabilirsiniz bununla tabii ki. Geçmiş yıllarda çok ördük bunlardan. Bunun unutulduğunu düşünerek tekrar bir video çekmek fikri iyi oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Beğenilerinizden, yorumlarınızdan bunu anlayacağım artık. Ve örgümüzü biraz daha kısa yapıyoruz. Çünkü sökünce de şöyle bir 10 santim kadar falan uzayacaktır bu. Şurayı göstermek istiyorum özellikle. O ilk başlangıçtaki kapatma yaptığımız yerin önemini burada anlayacaksınız. Evet. Şimdi biz orada kapamayı yapmasaydık bu buradan açılıp sökülüp gidecekti. Ama orada sağlam bir şekilde kaldı. Özellikle bluz yaptığınızda oraya püskül falan takamazsınız her bluze. Onun için böyle yapmakta fayda var. Evet, ben şimdi bunu tamamını söküyorum ve geliyorum. Evet, örgümü söktüm. Sökme işlemim de bitti. Gördüğünüz gibi burada şu başlangıç kısımlarımız da gayet muntazam oldu. Yani başarılı bir sökme tekniği yapmış olduk sizlerle. Bununla ne yapılabilir? Ben dediğim gibi size gösterme amaçlı bunu yaptım. Bununla mesela yanından toplayıp şöyle iğne iplik geçirip büzgü yapıp şuradan da şöyle bir katlayıp, bu elimdeki ölçüye göre söylüyorum ben. Böyle bu şekilde bere yapabilirsiniz. Ondan sonra bunu uzun örerek uçlarına saçaklar takarak atkı yapabilirsiniz. Daha geniş örerek etol yapabilirsiniz. Yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Verimli bir video olduğunu düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Bunu nasıl buldunuz? Yorumlarınızda görmek, bilmek isterim. Abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.